Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. İletişim ekibinden Tarık ben. Bugün sizler için Adobe Photoshop ile YouTube video kapak resmi en kolay ve en hızlı nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle Create New diyoruz ve YouTube için en ideal olan 1280 ile 720 ölçülerini giriyoruz. Dilerseniz proje ismi girebilirsiniz. Ardından Create diyoruz. Photoshop'u daha önce kullanmamış kişiler için kısaca bahsetmek istiyorum. Sol tarafta araçlarımız bulunmakta. Yazı ekleme, alan seçme, resim kirpme gibi. Yukarıdaki kısmında ise araçları yönetebileceğimiz alan. Sağ tarafta ise paneller mevcut. Bunlarda en çok ihtiyacımız olan ise Layers kısmı. Görsellerimiz o listede sıralanacak. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Daha öncesinde hazırladığım fotoğrafı Photoshop içerisinde sürüklüyorum ve alanı tamamen dolduruyorum. Ardından Enter'a basıyorum. Aynı şekilde YouTube logomuzu da alıyorum ve Photoshop içerisine yerleştiriyorum. Devam etmeden hemen önce bu resim gibi indirebileceğiniz iki tane site göstermek istiyorum. Tamamen ücretsiz olmakla birlikte bu resimleri videonuz içerisinde telif ve benzeri sorunlarla karşılaşmadan kullanabilirsiniz. Birisi Pexels.com, diğeri ise freeforcommercialuse.net. Her iki linki de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Resmimize dönecek olursak burada YouTube yazısını beyaz yapmak istiyorum. Layers'tan resmin üzerine sağ tıklayıp Rasterize Layer diyorum. Daha sonra M kısa yol tuşuna basarak YouTube yazısını işaretleyip sağ tıklayıp Layer Cut diyorum. Böylelikle logoyu ve yazıyı birbirinden ayırdık. Şimdi Layers kısmının YouTube yazısı üstünde iki kere tıklıyorum ve açılan pencerede Color Overlay diyorum ve yazıyı beyaz yapıyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra tekrar logoyu birleştirelim. T olan kısa yol tuşuna basıp istediğimiz yazıyı ekliyoruz. V tuşuna basarak yazılarımızı hareket ettirebiliriz. CTRL tuşuna basılı tutarak yazınızı sağ veya sola sürükleyerek büyütüp ya da küçültebilirsiniz.
Alt tuşuna basılı tutulup fare tekerini çevirdiğimizde resmi büyütüp küçültebiliriz. Resmin küçük halinde görmek çok önemli. Çünkü listelerde resmin büyük değil küçük halini görüyoruz YouTube'un sağ tarafındaki listede. Dolayısıyla küçük yazılar yazdığımızda okunabilir halde olmasına özen göstermek lazım. Resmin sağ tarafı biraz boş kaldı. Resmin büyütüp o tarafı doldurabiliriz. Layers kutusunda artı ikonuna basıp boş bir layer oluşturuyoruz ve G kısa yol tuşu ile işaretlediğimiz alanı siyah boyuyoruz. Kenarını biraz yumuşatmak için R kısa yol tuşuna basarak silgiyle silebiliriz. Fotoğraf makinesi sağ tarafa çektiğimiz zaman sol tarafta bir boşluk oluştu. Önce fotoğrafımızın üstüne gelip Rasterize Layer diyoruz ve daha sonra Content Aware Scale ile fotoğrafımızı genişletebiliriz.
Bu şimdiki hali. CTRL Z ile bir önceki halini göreceğiz şimdi. Başka bir seçenek ise M kısa yol tuşuna basarak kenarlarını işaretleyip V kısa yol tuşuna geçip işaretlediğimiz alanı Alt tuşuna basarak sol tarafa çekiyoruz. Böylelikle bir kopya oluşturmuş oluyoruz. Geçişi biraz yumuşatmak için sol tarafta bulunan damlanın üstüne tıklıyoruz ve keskin olan yerlerin üstünden geçiyoruz ve bulanıklaştırıyoruz. Diğer bir seçenek ise tekrar M kısa tuşuna basıp o bölümü işaretliyoruz. Sağ tıklayıp Feather deyip oranı giriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi yapacağımız diğer bir bulanıklaştırma sadece işaretlediğimiz değil, yani keskin değil, yumuşak olmasını sağlamak. Filter, Blur, Box Blur diyoruz ve istediğimiz seviyeye getiriyoruz. Bulanıklaştırmayı yaptık ama sol aşağıda bir beyazlık oluştu. Onu kolayca silebilmek için joystick gibi görünen ikona basıyoruz. Ardından köşeye yakın olan bölgeden alt tuşuna basarak o alanı kopyalıyoruz ve alt tuşunu bırakarak beyaz alanı dolduruyoruz. Bir seçenek daha göstermek istiyorum. Aynı fotoğrafımızı tekrar Photoshop'a sürüklüyoruz ve resmi büyütüyoruz. Daha sonra küçük olan fotoğrafımızı Layer'dan seçip R kısa tuşuna basarak kenarlarını siliyoruz. Ve büyüttüğümüz fotoğraf ile bir bütünmüş gibi olmasını sağlıyoruz.
Şu an tamamen doğaçlama ile fotoğrafın altında yansıma gördüğüm için nasıl yapılır yazısını da oraya alıp hızlıca nasıl basit bir yansıma yapılır onu göstereceğim. Yazımızı seçiyoruz. CTRL J jandarma ile kopyasını oluşturuyoruz. Üzerine gelip sağ tıklayıp Rotate 180 ve Flip Horizontal diyoruz. Daha sonra Opacity ayarını düşürüyoruz. R tuşu ile biraz bulanıklaştırmak istiyorum ama gördüğünüz gibi Photoshop buna izin vermiyor. Çünkü hala bir yazı ve onu bir layer'e çevirmek için üstüne gelip sağ tıklıyoruz ve Rasterize Type diyoruz ve silme işlemine başlıyoruz. Silgiyi büyütmek veya küçültmek için alt tuşuna basılı tutup sol tarafa küçültmek, sağ tarafa büyütmek için çekiyoruz. Yazıların daha iyi görünmesini sağlamak için gölge ekleyebiliriz. Videonun yazısının üstüne iki kere tıklıyoruz ve açılan pencerede Drop Shadow diyoruz. Ve istediğimiz ayarları yapıp OK diyoruz. Uyguladığımız bu gölgeyi diğer yazılara eklemek için videonun üstüne sağ tıklayıp Copy Layer Style diyoruz. Sonra diğer layer'ları seçip Paste Layer Style diyoruz. Resmimizi tamamladık. CTRL Alt S tuşuna basarak kaydetme işlemi yapabiliriz. Kaydet diyoruz. Ya da diğer bir kaydetme seçeneği File Save diyoruz. Aynı şekilde oradan da kaydet diyoruz. OK diyoruz. Daha sonra yaptığımız resmi kontrol ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Sorularınız var ise yorum kısmından belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.